Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla daha karşınızdayız. Bu yayınımızın konusu otuz bir Mart yerel seçimden sonra Ceyhan Belediye Başkanı olan Kadir Aydar birçok icraatlarına yapmaya devam ediyor. Bunlardan biri de yaz sezonu başladığından beri Ceyhan'ın birkaç noktasında sağlık kabinleri oluşturup burada sağlık görevlileriyle halka hizmet veriyor. Burada tansiyon ölçme, şeker ölçme gibi hizmetler veriliyor ücretsiz olarak. Bu davranışlarından dolayı belediye başkanı ve ekibini canı gönülden kutluyoruz ve sizlere bir sağlık çalışanlarında ufak bir söyleşimizi yayınlıyoruz.
Ceyhan Belediyesi'nin ücretsiz sağlık hizmeti, tansiyon, şeker ve kilo takibi yapıyoruz. Ceyhan Belediyesi sağlıklı günler diler. İyi bayramlar.
Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Yayınımızı beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Videolarımızı sosyal medyada, WhatsApp'ta, Twitter'da, Facebook'ta paylaşın. Her zaman dediğimiz gibi sağlıklı güzel günler daima sizinle olsun.